Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere efsane bir tarif vereceğim. Mini pizzalar yapacağız. Bol bol tüketeceksiniz. Hemen dilerseniz yapımına geçelim. Bu güzelliği sizler de evlerinize kolaylıkla yapabileceksiniz. İlk önce hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. Hamurumuz için gerekli malzemeler: bir buçuk su bardağı süt, iki su bardağı suyu ocakta ılıttım ve kabıma döküyorum. Daha sonra bir adet yumurta, yarım paket yaş maya, bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. Yaş mayayı bu şekilde ufalıyorum, ekliyorum. Eğer elinize yapışıyorsa yaş mayanız, yaş mayanız büyük ihtimalle bayattır. Buna dikkat edin. bir çay bardağı sıvı yağ, iki tatlı kaşığı tuz, üç yemek kaşığı toz şeker ekliyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Elimle karıştıracağım. Siz dilerseniz spatula ile de karıştırabilirsiniz. Elimin lezzeti hamura da geçsin istiyorum. O yüzden elimle karıştırıyorum. Ve un ilavesine başlayacağım. Şeker eriyince içerisinde un ilavesi yapmaya başlayabilirsiniz. Yaklaşık on bir on iki bardak un alıyor. Ele yapışmayan ama yumuşak kıvamlı bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Bu tarifimde rahatlıkla altı kişi doyar. Ona göre yap- yapın sizler de. Yarısını da yapabilirsiniz. Yavaş yavaş un ilavesine başlıyorum. Orta yumuşaklıkta ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Yumurtanızın büyüklüğüne göre un miktarı farklılık gösterecektir. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz mililitre. Aşağıya da yazacağım malzeme listesini. Bakın hamurumu yoğurdum. Temiz bir kaba da aldım. Bakın orta yumuşaklıkta elime yapışmayan bir hamur. Yarım saat mayalandırmaya bırakıyorum. Biz de o ara sosunu hazırlamaya başlayalım. dört adet kabuklarını soymuş, dilimlemiş olduğum domatesim var. Benim ölçüm tam yetti domateslerim. Orta boylarda dört tane domates kullanıyoruz. Rondodan çekeceğim hepsini. Rondoma döküyorum şu an. Daha sonra beş diş sarımsağım var. Sarımsaklarım küçüktü, o yüzden beş diş kullandım. Sarımsaklarınız büyükse üç diş de yeterli gelir. bir tatlı kaşığı kimyon, pardon, kekik, birer çay kaşığı karabiber, pul biber ve tuz da ekliyorum. Sadece kekik ve tuz da ekleyebilirsiniz. Biz biraz acı sevdiğim için pul biber de ekledim.
Sarımsaklarımı da ekliyorum. Baharatlarımı da. Evet, bu şekilde yarım çay bardağı da zeytinyağını ekliyoruz ve rondodan çekiyoruz. Sosumuz hazır. Dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz üzeri için. Kıvamını da bakın işte rondodan çektikten sonra sizlere göstereyim. Tam bu kıvamda. İçer-, içerisine salça da ilavesi yapabilirsiniz. Salça tadını bozduğu için ben eklemedim. Mısır kullanacağım. Sosis, sucuk, mantar, kaşar peyniri, zeytin, kırmızı biber ve yeşil biber kullanacağım. Siz dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Mayalanmış olan hamurumun şu an havasını almaya başladım. Beze haline getireceğim. Mandalina büyüklüğünde bezeler alıyorum. Bakın o kadar güzel bir hamur oldu ki görüyorsunuz. Pizzalarınız da çok lezzetli olacak. Tezgahıma çok az sıvı yağ dökeceğim. Açmam kolay olsun diye. Bu şekilde yassılayacağız. Bakın göstereceğim sizlere de. Beze aldıktan sonra bu büyüklükte yeterli oluyor. Açalım. Dilediğiniz kalınlığa kadar. Tezgahta biraz açtıktan sonra tepsiye koyunca tepside de biraz açarsınız. Çok ince yapmayın. Çok kalın da olmasın. Normal bir şekilde açabilirsiniz. Bakın. Ve hazır. Tepsiye diziyoruz. Toplam pizza miktarım yirmi bir adet çıktı. Her birini hafif yağ ile açtım elimle ve tepsiye diziyorum. Bakın bu şekilde dizdim. Şimdi ilk önce sosundan döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde sostan bolca sürebilirsiniz. Birer tatlı kaşığından biraz fazla koydum ben. Her tarafına gelecek şekilde koyun. Çünkü kenarları sert kalabiliyor. O yüzden domatesli harcınızın her tarafına gelmesine özen gösterin.
Sosunuzun içine dilerseniz ketçap da koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış ama bu domatesli olan çok daha lezzetli oluyor. Evet, hazırladım. Üzerlerine kırmızı biber koyuyorum. İki tane kırmızı biber doğramıştım. İki tane de yeşil biber. Tam yetti bütün pizzalarıma. İki adet sucuğum vardı. Onu da koydum. dört beş adet sosis vardı. Bir paket mantar almıştım dört yüz gram. Onu hafif pişirdim tavada suyunu çekene kadar. Yoksa eğer çiğden koyarsanız sulanır pizzalarınız. O da lezzeti güzel olmuyor. Dilediğiniz miktarda biberi her birine yaydıktan sonra diğer malzemelerinize geçebilirsiniz. Fırınımı yüz seksen derece önceden ısıtılmış alt üst ayarda pişireceğiz. Bakın, e, pişmeye yakın son beş dakika kadar altını kontrol ederek bakabilirsiniz. Üzerine kaşar rendesi serpeceğim. Kaşarı hemen koymuyorum çünkü kaşar hemen eriyecek. Kararmalara sebep olabilir. Mantar koyuyorum, doğramış olduğum, pişirmiş olduğum. Çok yakışıyor pizzalara mantar. Bakın kolayca elde edebiliyorsunuz. Fırınımı açtım. Şu anda ısınıyor. Siyah zeytin koyuyorum doğranmış. Yeşil zeytin de kullanabilirsiniz. Evinizde hangisi varsa. Çekirdeklerini ayıkladım ve doğradım minik minik. Hazır doğranmışları da satılıyor marketlerde. Onlardan da kullanabilirsiniz. Yaklaşık on beş ila yirmi dakika arasında pişmiş oluyor. Pizzalar o kadar kısa sürede pişiyor. Toplamda üç tepsi oldu benim. yirmi bir adet çıktı ama bayağı doyurucu büyüklükte. Bir kişi üç tane yiyerek rahatlıkla doyar. Yani bu tarifim altı yedi kişi çok rahat bir şekilde doyacaktır. Hele yanına kola falan içiyorsanız kola insanı şişiriyor. Daha çabuk da doyabilirsiniz. En güzel çayla gidiyor bence. Sizlere de tavsiye ederim. Ertesi gün kalsa bile tazeliğini koruyor. Tost makinesinde ısıtırsınız. Şahane bir pizza yersiniz sabah kahvaltısında bile.
Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak bana destek verirseniz çok memnun olurum. Sucuklarımı da diziyorum her birine. Ve mısırlarımı da döküyorum. Mısır çok seviyoruz. Mısır da tercih ettim bu tarifim için. on beş dakika pişirdikten sonra bir çatal yardımıyla pizzanızın alt kısmına bakın. Sararmaya, yani pişmeye başladıysa fırından çıkartın ve üzerine kaşar rendesi ilave edin. Şu an koymanıza hiç gerek yok. Kaşarınız hemen pişecektir. Hatta yanmaya bile girişebilir. O yüzden pişmeye yakın kaşarı ilave ediyorum. Kaşarlar eriyince de fırından çıkartıyorum. İşte bu kadar kolay. Evet, hazır ve fırına verelim. Bakın fırından çıkarttım. Pişmeye yakın. İlave de ettim. Tekrar fırında pişirdim ve pizzalarım hazır. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.